Keskin ayrımlarla dünyayı siyah beyaz, iyi kötü gibi iki kutuplu bir şekilde görme eğilimi düşünsel bir yaklaşımın bir yönünü yansıtır ve bu tip düşünceye siyah beyaz düşünme denir. Oysa ki dünya çok yönlüdür. Her şeyi sadece iyi veya kötü olarak değerlendirmek gerçekleri yetersiz bir şekilde yansıtır. Hepimiz hata yapabiliriz. Kararlarımız o an doğru gibi dursa da yanlış olabilir. Onun için hata yapmayı kabul edin. Düşünce tarzımızı daha dengeli hale getirmek için atacağımız adımları şöyle sıralayabiliriz. 1. Gri alanları kabul edin. Dünya genellikle gri alanlarla doludur. Yani siyah ve beyazın arasındadır onlar. İki kutuplu düşünce yerine içinizde daha fazla gri alana yer açın. Düşünce ve inançlar genellikle kişiseldir ve herkesin kendi bakış açısı vardır. İnsanların farklı düşünce ve inançlara sahip olması doğaldır ve bu çeşitliliği kabul etmek önemlidir. Bir kişi sadece iyi veya kötü olarak değerlendirilemez. Her insanın olumlu ve olumsuz yönleri vardır ve bu yönleri değerlendirmek daha adil bir bakış açısı sunar. 2. Siyah beyaz düşüncede en çok bunu yaparız. Olaylara sadece görmek istediğimiz açıdan bakarız. Bunu yaptığımızda ise ya hep ya hiç düşüncesine esir oluruz. İnsanların farklı bakış açılarına, deneyimlere ve duygusal tepkilere sahip olduğunu hatırlayın. Başkalarının bakış açılarını anlamaya çalışarak daha renkli ve daha zengin bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Farklı bakış açılarından kaynaklanan çatışmaları azaltmak ve çözmek daha kolay hale gelir. Başkalarının bakış açılarını anlamak, çatışma çözme sürecinde bir araç olarak kullanılabilir. 3. Kendi düşünce kalıplarınızı sorgulayın ve eleştirel düşünme becerilerinizi geliştirin. Eleştirel düşünme daha etkili iletişim becerileri geliştirmenize yardımcı olur. Bir konuyu daha derinlemesine incelemek ve daha fazla bilgi edinmek için çaba gösterin. Belki de sizin anladığınızdan fazlasını ya da farklısını bulursunuz. Bir problem birden fazla yoldan çözülebilir, unutmayın. Bir olayın tek bir sonucu yoktur. Bir problemin tek bir çözümü olmadığı gibi. Olayları değerlendirirken tek bir sonuç beklemeyin. Ya evet ya hayır değildir dünya. Onun için problemlerinize tek bir noktaya takılıp problemi çıkmaza da sokmayın. Böylelikle kişisel önyargılarınızın ve ön kabullerinizin etkisini azaltabilirsiniz. Daha objektif bir perspektif geliştirerek daha tarafsız kararlar alabilirsiniz. 4. Olumlu ve olumsuz yönleri dengeli bir şekilde değerlendirin. Hayat matematik problemi değildir. Bir olayda pek çok olası sonuç vardır. İşte bunlar siyah ve beyaz arasındaki grilerdir.
Onun için kesin sonuçların olası başka sonuçları olacağını bilin. Herhangi bir durumu sadece olumsuz yönler üzerinden değerlendirmek yerine olumlu yönlerini de göz önünde bulundurun. Pozitif zihinsel durum duygusal refah sağlar. Tüm faktörleri düşündüğünüzde daha iyi sonuçlara ulaşma olasılığınız artar. Siyah beyaz düşünce kalıplarından kurtulmak daha sağlıklı bir zihinsel perspektif geliştirmenize yardımcı olur. Bu durum daha bilinçli ve dengeli kararlar almanızda da etkilidir. Kişisel gelişiminiz ve insanlarla daha iyi ilişkiler kurmanız için dengede olmak önemlidir. Bu videomuzda siyah beyaz düşünme hakkında konuştuk ve başka videolarda konuşmaya devam edeceğiz. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Yorumlara yazın lütfen. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.